Merhaba. Birkaç gün önce Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yaş gününü kutladık. Hepimizin doğum günü kutlu olsun diyorum. Türk milleti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde tekrar doğdu. Gelecek yıl ise yüzüncü yıl dönümünü kutlayacağız ve ülkemiz yüzde yüz bağımsızlığına kavuşacak. Türkiye'ye geldiğimden beri yeni yeni Türk politikasını takip etmeye başladım. Birkaç hafta içinde takip etmeye fırsat bulamamıştım. Ama şöyle gördüm ki Türkiye'deki siyaset, politika hakikaten yerlerde sürünüyor gibi görünüyor. Ukalanın birisi çıktı, Türk ordusunu iftira attı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin durumu içler acısı. Hele hele Kılıçdaroğlu sefiller oynuyor bana göre. Çıkmış e, Türk hükümetini, Türk devletini uyuşturucu ticareti yapmakla suçluyor. Bunu düşmanın bile yapmaz. Ve daha önceki potlarını, iftiralarını biliyoruz. Bunları sizlere saymama hiç gerek yok. Ama şöyle düşünüyorum da seçenekleri düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ya dış güçler tarafından, içimizdeki dış güçler tarafından ele geçirilmiş ya da bunlar tiyatro yapıyorlar, Erdoğan'a hizmet ediyorlar. Sonuçta ben ne kadar kızsam da ve hepimiz kızsak da Kılıçdaroğlu'na, Kılıçdaroğlu aptal bir kişi değil. Aptal aptal potlar kırmaz. Çünkü bu siyasette Bizans oyunlarını çok iyi biliyor. Aptal insan bunları yapamaz. Büyük ihtimal devletin adamı diye düşünüyorum ben Kılıçdaroğlu'nu. Özellikle de Erdoğan'ı iktidarda tutmak için neredeyse elinden geleni yapıyor. Söyledikleri, yaptıkları her şey Erdoğan'a yarıyor, şimdiki iktidara yarıyor ve kendini C H P'nin başında iktidarını yönetimine devam edebiliyor. Her ikisine de yarıyor. Seçeneklerden birisi dediğim gibi ya iktidara çalışıyor bilerek ya da taktik bu, C H P'nin başında kalabilmek için bir şekilde iktidara ekmeğine yağ sürüyor ki kendisi de parti içi iktidarını devam ettirebilsin. Ben parti içi iktidarını devam ettirdiğini hem de Kılıçdaroğlu'nun derin devletin adamı olduğunu düşünenlerdenim. Bu ne kadar öyle olmasa da rolünü çok iyi yapıyor. Çünkü dediğim gibi aptal adam bu partinin başına gelemez. Gelse bile yanlışlıkla çok fazla bu partiyi yönetemez, C H P'nin partisini yönetemez diye düşünüyorum. Böyle bir videoyla sizin karşınıza çıkmak istedim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.